Ya abi.
I got five eliminations just now.
Cidden mi ya?
Marked a location.
Ha? Sonunda mı ya?
It is showtime.
Selamünaleyküm.
Let's fight together.
Kimsin lan sen? Kimsin lan?
Kim olmam gerekiyor aga?
Kim mi olman gerekiyor biliyor musun? Sasuke.
Sasuke. Hmm. Vallahi hayaller Sasuke değil de Barış G olabilir.
Ben Sasuke'yi ghostladım.
Ya ben de TikToker'ı öldürdüm kanka. TikTok TikTok veya YouTube hesabı var mı?
Değil mi? Var.
Hangisi?
Ne dedi?
Hangisi hangisi?
Alemde Seko.
Ha, okey. Ee, peki hangisi ya hani şeyden bahsediyorum oğlum. TikTok'tan mı var, YouTube'dan mı var? İkisinden de mi? Alo. Ses geliyor mu?
TikTok'tan diyorum zaten.
Ha, okey.
TikTok'tan diyor.
Ben de ikisinde de var da. TikTok'a atmıyorum. Bir kere attım o da. Benim hatta İngilizce T İstanbul Kids.
Sanki yardıma gelsene.
Hmm, şuradan bir girelim bakalım. Allahu Ekber, la ilahe illallah, bismillahirrahmanirrahim. Ee, şey. Vallahi ben buralı değilim. Oğlum buraya bir gir bir bak kanka. Kanka sakın girme buraya. beş milyon kişi var burada amına.
Sen neredesin?
Yüreğim hopluyor. Vallahi ben gittim oradan onların savaşına izliyorum böyle. Siz benim altımdasınız. Yüreğim. Aha. Açıldı sandık. Ki. Vurma lan eşek. Aynen. Ölüyordum lan. Ölüyordum oğlum. Hani şu geçitler var ya, oralardan geçtim de amına koyayım. Ölüyordum. Son anda çıktım. Sek A S. Money talks.
Gördüm.
Aha. Oynanan babam. Bu yemekte kim var? Gel oğlum gel. Ne oluyor lan? İki numara kim var? Aha. Çatta biri. Alıyordum. Aldım. Az önce bak şuranın içinde TikToker'ı öldürdüm ben.
Location.
Tamam. Nerede o?
Watch out.
Hmm. Hmm. Hani oğlum yok burada kimse lan. Nerede peki? Oğlum aman aman adam göremeden ölüyor amına koyayım.
Awesome.
Göremiyoruz ki adam nerede.
Aga şimdi birden fazla bulursanız uzay köprü işareti bir yere koyun.
Awesome.
Tekrar alın. Bak şimdi şöyle olacak. Ee, bununla bu değişecek. Okey. S K S X üç gayet güzel. Aha! YouTuber vurdum la.
Awesome. Marked a location.
Polis amcayı ara. Hemen ara. Ananın yar bu anam. Yok anam baban.
Awesome.
Şurada adam var mı? Ee, Bismillah. Bu yok, bir sikim yok.
Kaç kilim var?
Oh my range. Bir. Onu da S K S ile aldım amına koyayım. Bak burada uzay köprüsü şeyi var. Oh my cringe. Kendi dilimde konuşuyorum.
Ben bir ya. Ben bu
Hmm. Tadı çok güzeldi.
on kilim var.
Kanka ben burayı yedim.
I got supplies.
Gelebilirsiniz. Biraz yedim ama öyle oldu sanırım. Polis amca ara. Polis amca ara. Hemen ara. Bak burada. Ha, ben gidip bir tanesini koyuyorum. Girin. Gel gel gel. Bir numara gel. Şeyini koy. Transformers çağıran elemanı. Koyun. Gidin koyun. Buraya fazladan lazım.
Yerleş.
Abi geleceğim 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 geleceğim. Geliyorum geliyorum.
This ends now, Megatron. Prime still breathes.
Abi bir tane daha koydum. Tamam buraya gelmezse götümü açacağım artık amına koyayım. Gelir buraya da. Oo, ikisi de burada. E direkt savaş kanka. Megatron benim kanka.
You carry the honor of
Oğlum. Lan. Kanka bak bulduk. Gel gel enerji al enerji al. Birbirimize vurmayak.
True war begins.
Kanka olaya bak.
Savaşak.
Hayır yok yok. Bana vurma dur. Bekle.
Savaşak savaşak.
Savaşak mı? Tamam geç şuraya. Şuraya geç.
Marked a location. Mark.
Ş- oraya değil bekle. Bekle dur bana vurma şu adamları temizleyek ilk. Dur kanka dur.
Awesome.
Bekle bekle dur dur şuraya geç şuraya geç. Şuraya geç.
Fight well for an insect.
Niye öyle avu? Ama kanka sen benim canımı sıfırladın aga ya.
This is not the end.
Dur sonlandırma dur. Tekrar fight atacağız. Ya annenin. Kanka sen sıçtın ağzına ama ya. Ne güzel şey dedik ya. Ya aga ya. Ya sıçtın amına koyayım ya. Bu ne oğlum şimdi? Diyor savaşacağız diyorsun amına koyayım. Adamlar vuruyor bana. Ben adamlara sıkıyorum sen hala bana sıkıyorsun ya. Gel şuradan enerji al. Bıktım ya. Gel şuraya enerji al enerji al. Enerji al.
Marked a location.
Cidden bu kadar da olmaz kanka ya.
Power overwhelming.
Buraya P doksan bıraktım. İsteyen alsın. Bir numara. P doksan bıraktım buraya.
I got supplies.
Oğlum gel beni de al. Ay bir numara amına koyayım senin ha. Kazanan sen ol. Tamam dur dur dur. Bayılanın amına koyarım. Bayılanın amına koyarım. Bayılmadan bitirmemiz gerekiyor. Pusun pus. Bir numara oğlum, dönüşte beni de al. Bir numara. Bir bayılmayın bayılmayın. Dönüş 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 dönüş.
Watch out.
Dönüş oğlum.
Marked a vehicle.
Dönüş. Dönüş dönüş. Ya sabır ya Rabbi ya Resulallah ya. This Prime. Kardeşim dönüşüyor musun?
Please recall me. Got it.
Hah gel beni de al. Beni de al. Be. Tövbe estağfurullah tövbe tövbe. Oğlum bilerek mi yapıyorsun?
Please recall me.
Bir numara beni de al.
Got it.
Çarkına sıçtın, beni de al. Lan beni de al, beni de al, beni de al. Beni de al.
Awesome.
İki numara sen öldün mü? Siktir git maçtan aman oğlu. Ya gerçekten siktimin takımına cidden mi ya?
Please recall me. Got it. Got it. Got it.
Bir daha ölürseniz amına koyayım. Şu kazanan sen olur.
Enemies ahead.
Bayılmadan yapmam lazım. Ya bir sus amına. Seni kaldıranın da amına. Aman bana ne amına koyayım.
I'm recalling a teammate.
Allah'ın botunda Groza var kanka, gelip alıyor mu? Allah'ın botunda Groza var, gelip alıyor mu? Polis amcayı ara, hemen ara. Susturucu var amına koyayım. Bekir Bey. Oh! Neredesin Cigulu? Sen şimdi buradasın. Bakalım. Sen no bir. Bir numara yaptığın ayıptı. Ayıp. Nerede bu adam? Adam nerede? Dur bineceğim. Bineceğim dur. Dur. Dur bineceğim. Nasıl ya, bunlar takım değil mi şimdi? Oha. Bir numara sakin ol oğlum.
Dur artık. Seviyorum ulan karı seni.
Marked a location.
Sıçacağım ben böyle işe işe.
Awesome.
Megatron nasıl yakalayamıyorsun amına?
Awesome.
Ya hep aynı noktadan geçiyorsun ya. Anamı belleyeceğim şimdi. Gelin yaprak. Bırak. Acıma geliyorsun. Biraz. Koş koş peşinden koştur. Koştur. Bir numara yaptığın ayıp da amına koyayım. Peşinden koştur koştur. Bu arada bir numara yaptığın ayıptı. Hayır. Hayır. Üç numara hayır. Ölme ölme. İki numara tut. İki numara. Git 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 git. Hayır sakın ölme. Aga sakın sakın. İki numara tut şu çocuğu. İki numara. Koş koş ölmesin ölmesin.
Help!
Ya hay amına. Ölme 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 ölme. Hmm. Mesela uzaktan denesem nasıl olur?
Marked a location. Marked a location.
Bir numara buraya gel. Şu taraflarda. Şu taraflardan araba geçti.
Watch out!
Dikkatli ol. Şöyle rushlayacağım ben biraz. Burada.
Awesome. Thanks.
Geliyorum, geliyorum. İşaret yolla. İşaret. İşaret iş. A V M var, işaret yolla.
Watch out!
Hı. Aa, şu ağaçta mı?
Watch out!
Gördüm gördüm. Bottur zaten ya. Zeus. Bot. Menzili. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Kaç canı var lan bunun?
Bas bas bas.
Awesome. Thanks. Enemies ahead.
Oğlum.
Help!
Allah. Tut tut tut. Kendini tut.
Awesome.
Yedim onu. Bıçak at abi. Bıçak. Yumruk yiyecek o benden. Ya bakayım.
Awesome.
Ha, intikam aldım amına koyayım ya. Nasıl bir yaram, kaç kişi aldı adam ya? Tövbe bismillah. İkisi de orada. Koş koş koş, bunlar gerçek. Aferin.
Let's fight together.
Tamam aga, sorun yok orada.
Hmm, bir rush yersem kötü olur. Hmm. Oha, paraya bak. Bir tane fişek alacağım.
Awesome.
Alan çok vurmaz değil mi ya? Tamam aga, ben burada.
Awesome.
Allah la ilahe illallah. Of! Aga son anda be. Aha! Aa, yaptık görevi. Yaptık aga. Yaptık be. Eşleş, eşleşmeyle takım. Eşleşmeyle çok güzel ya. Oh my god. Abi çok iyi ya. Ben bir fotoğrafını aldım bunun. Mükemmel ya. Yes. Görevi tamamladık. Aga kart alabiliriz ya. Güzel.
Şimdi güzel yine bir kart alalım da. İnşallah veriyordur kanka. Kart kart. Böylece yapmış olduk arkadaşlar. Özel görüşürüz. Çok uzun oldu ama yani çok da boş oldu. Hmm. Birazcık takımda anlaşılmazlık oldu. Belki onların sesi gelmiyordur ama bilmiyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Oğlum ben